Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, bu dersimizde e, inheritance işleyeceğiz. Yani kalıtım miras yoluyla bir sözleşmenin e, içindeki e, fonksiyonları, e, değişkenleri başka bir sözleşmeye nasıl aktaracağımızı e, dan bahsedeceğiz. Hemen bir kontrat yazalım. Kontrat token A diyeceğim. Daha iyi anlaşılabilmesi için token üzerinden örnek vereceğim. Şimdi bir e, kontratımız var ve bu kontratın içindeki biz e, fonksiyonları beğendik. Yeni bir sözleşme yazacağız. Bu kontratın hepsini tekrar yazıp almamıza gerek var mı derseniz gerek yok. E, bu durumlarda biz şöyle bir kontrat daha yazayım. Token B diyeyim. E, bir anahtar kelimemiz var. Is, is yazıp token A diyeceğim. Yani şuradaki kontratın ismini yazacağım. Ve bu kontrat bize token A'daki e, tüm değişkenleri buraya aktarmış olacak fonksiyonları da. Şimdi hemen bir örnekle gösterelim. E, token A dediğim için e, şu token'a benzer bir şey olsun. Unit e, public unsigned integer public e, total supply diyelim. Max diyelim. Max total supply yüz tane olabilsin. Yani bu token'dan en fazla yüz tane mint edilebilsin, basılabilsin. Ee, unit public ve current supply diyelim. Şu anki durumunu görelim. Sıfırdan başlasın. Ee, bu arada e, daha önce söylemişimdir muhtemelen ama bu zaten sıfıra eşitlememiz eşitlemesek bile bu zaten sıfıra eşit her zaman ama yine de ne olur ne olmaz diye genelde böyle yapıyoruz. Ee, current supply sıfır diyorum. Bir de string bir ifademiz olsun. String public e, o da ne olsun? Bu token'ın sembolü olsun. Ona da A diyeyim. Şimdi ben bu e, token B'yi boş bıraktım. İçinde hiçbir şey yok. Ama deploy edelim. Token B, bakın burada iki tane geliyor burada. Yeni bir token yaz, yap, hmm, yeni bir kontrat yazdığımız için. E, şuraya deploy ettiğim zaman bakın içindeki her şey e, token B'de içinde geçerli oldu. Token B'de bunları miras yoluyla devraldı. Şimdi e, hemen bir bakalım neler karşımıza çıkabilir bu durumlarda. E, şuraya function bir fonksiyon yazayım. E, ne diyelim? Get max diyelim. E, parametre almasına gerek yok. Public olsun. Return returns bize ne dönecek? E, unsigned integer dönecek. Şuraya return Max total supply diyecek. Ee, yukarıdaki okuma işlemi yaptığım için view. Şurada bir blockchain ağından e, bir okuma işlemi yaptığım için view diye işaretlediğim zaman o sarı çizgiler ortadan kalkacak. Veya biz burada hiçbir e, blockchain ağından hiçbir şey almamış olsaydık pure diyebilirdik. Şimdi token B'yi deploy edeceğim tekrar. Gördük. E, şu fonksiyon da gelecek. GetMax'te. Şimdi e, ben token B'yi sembolüne bakıyorum. Burada verilen değerin aynısı çıkıyor. E, Max total supply'da. Peki e, biz bu token B'yi yarattık. Bu token B'nin e, supply'ı bununla aynı olmak zorunda mı? Değil. Değil mi? Zaten current supply da farklı olması gerekiyor. Sembol de farklı olması gerekiyor. E, bu durumlarda e, ne yapıyoruz? E, şöyle direkt olarak şey yapamıyoruz. Max total supply eşittir seksen deyip de e, bunun üstüne yazamıyoruz. Hata verecektir. E, bu durumda biz şunu yapabilir miyiz? Bir fonksiyon yazabiliriz mesela. Diyelim ki max e, ne diyelim? Set max diyelim. Bir değer almasına şimdilik gerek yok. Public diyelim. Return yapmasına da gerek yok. Max total supply'ı seksene eşitlesin. Şimdi token A'da e, basılabilecek, darphaneden basılabilecek toplam e, token miktarı yüz. Bunda total e, total toplam e, token miktarı kaç olmasını istiyoruz? seksen olmasını istiyoruz, değil mi mesela? E biz bunu bu şekilde yaptığımız zaman çalışıyor ama hemen göstereceğim. Ama ne zaman çalışacak? E, bu fonksiyon çağrıldığı zaman çalışacak. Eğer siz bu fonksiyonu çağırmazsanız e, bakın şuradan hemen geleyim. yüz olarak kalıyor. Biz burada bunu seksen dedik ama bu fonksiyonu seksen yapabilmesi için önce bir çalışması gerekiyor. Ee, yani biz fonksiyonu blockchain, blockchain ağına yükledik. Ee, yüklediğimiz zaman o arada e, belki bunu total supply'ını seksen e, yapmadan önce mintleyenler olabilir falan filan, yani bir şeyler olabilir. Ee, bu durumda neler, nasıl e, bir çözüm yapmamız gerekecek? Şöyle, daha önce de söylemiştim. Bir kontrat e, deploy edildiği zaman çalışan bir fonksiyonumuz var. Yani kontratı deploy ettiğimiz anda kendiliğinden çalışması gereken. Yani biz bu fonksiyonu çağırmadık, invoke etmedik. Yani e, bir T X göndermedik. O zaman da çalışmasını istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bir kurucu fonksiyonumuz var. Onun ismi de constructor. E, bunun alacağı parametreleri içeride yazıyoruz. Yine aynı şekilde bir fonksiyon gibi tanımlıyoruz.
E, biz neyi değiştirmek istiyoruz? Total supply'ı değiştirmek istiyoruz, değil mi? Total supply'ı değiştirmemizi değiştirmeyi istiyorsak bize ne gerekiyor? Bir unsigned integer gerekiyor. Neden unsigned integer gerekiyor? Çünkü biz total supply'ı zaten bir unsigned integer olarak, yani pozitif bir tam sayı olarak tanımladık. O yüzden bir e, şey almamız gerekiyor. Unsigned integer, yani pozitif bir tam sayı almamız gerekiyor. Şuradan token B'ye getiriyorum. Bakın token, token B'ye getirdiğim zaman e, deploy ettiğim direkt edebiliyorum. Şurada herhangi bir bize input değeri istemiyor. Ama biz constructor'a bir e, mesela unsigned integer dedik. E, pardon. Unsigned integer dedik. E, max supply dedim mesela. Ya da şöyle yapayım. Genelde şu şekilde parantez e, değişkenin başına alt çizgi koyularak yapılıyor. Şunu dediğim zaman bakın token B'ye geleceğim. Bizden bir input e, çıkıyor ve şu değeri girmemizi istiyor. Hemen bunu şöyle şey yapayım. Max total supply eşittir max total supply. Şimdi böyle yaptığım zaman token B'yi ben yükler yüklemez benden bir değer istediği için input değeri ve ben bu input değeri ne girersem artık token B'nin total supply'ı o olacak. Yani ne oldu? Şuradaki e, değişkeni biz token B'de e, değiştirmiş olduk. Yani bu değişkeni yüz olarak kullanmayacağız da biz seksen yapacağız ve bunu yapmak için, yani bunu kullanmak için de e, ilk olarak deploy ettiğimizde, yani blockchain ağına deploy ettiğimiz anda bu şekilde olmasını istiyoruz, değil mi? O zaman e, şu şekilde mesela buraya seksen deyip deploy edeceğim ve token B'nin e, max total supply bize seksen olarak gelecek. Yani bu şekilde biz değiştirmiş olduk. Şimdi e, şuraya bir fonksiyon daha yazayım. Function get e, symbol diyeyim. Bir string olsun. Public e, returns string memory olsun. Ve hemen şöyle şey yapalım. Hmm, returns return symbol diyelim. Kapatalım. Bu yukarıdan bir değer olduğu için view dememiz gerekiyor. Yani gerekmiyor ama hatadan kurtulmamız için şöyle yapalım. E, bir şey girmemiz gerekiyordu. Max supply sayıyı girmemiz gerekiyordu. elli dokuz dedim. Ve e, get symbol'de geldi gördüğünüz gibi. Get symbol dedim. Bize A dedi. String A olarak döndü. Niye? Çünkü biz burada değiştirmedik. E, token B'nin sembolünü token B yapmadık. Hadi token B yapalım. Neydi? E, string bir ifadeydi. Önce değişkenin tipini yazıyoruz. String ve symbol diyelim.
E, bu tabi saklanacağı yeri de söylememiz gerekiyor. Memory'de. E, şurada bunu kullanalım. Hmm, sembol eşittir alt çizgi sembol diyelim ve kapatalım. Şimdi bizden bu sefer iki tane değişken isteyecek e, token eklerken. Bir sembol, bir de unsigned integer, bir pozitif tam sayı, yani total supply. Bunu mesela elli dört diyelim. Bunu da B diyelim. Gönderelim. Bakalım e, ne oldu? Sembolümüz bu sefer B oldu ve total supply'ımız da elli dört olarak geldi. Yani şuradaki değişkenleri biz kullanmış olduk. Şimdi e, değişkenlerden e, ziyade bir e, şuradaki fonksiyonları kullanmak istesek, yani mesela get max bize max total supply'ın e, diyelim ki şeyini versin, on eksiğini versin istiyoruz. Veya ne bileyim, bizim bir rezervemiz var. Şöyle yapalım. Hmm, şöyle yapalım. Unsigned integer e, reserve token diyelim. Benim bir rezerve token'ım olacak. Direkt yirmi tane. Ve ben bu rezerv token'ı e, direkt olarak e, şeye, current supply'a eklemek istiyorum. Yani benim current supply'ım sıfırdan başlamasın, yirmiden başlasın istiyorum diyelim. E, bu şöyle yapalım. E, bir fonksiyonda şuraya da şey diyelim. Function diyelim. E, get e, current supply diyelim. Get current diyelim direkt. Public leave return returns e, ne dönecekti bu? Unsigned integer, bir tam sayı dönecek. Return neydi? Current supply. Şimdi ben mesela bu fonksiyonu kullanmak istiyorum. Ama istiyorum ki ben buradaki e, current supply'a bir de rezerve token'ımı e, eklemek istiyorum. Dönmesini istiyorum. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Çünkü ben bu fonksiyonu e, mesela şöyle göstereyim. Hemen token B'yi deploy edeceğim. Benden bir pozitif sayı, bir de isim isteyecek. Yazdık, sembol isteyecek. E, get current tıkladım, sıfır dedi. Halbuki ben bir rezervem var mesela. Niye? Şunu da public yapalım görünsün. E, buranın yeniden başlamasını istiyorum. Değil mi? Yani çünkü ben rezerveyi direkt olarak mintler mintlemez, yani şey yapar, token deploy eder etmez bir adrese göndereceğim. Şöyle, o zaman biz bu e, get current'i değiştir değiştirmek istiyoruz. Değiştirelim bakalım nasıl olacak. Get e, function fonksiyon e, get current dedim.
Public dedim. Kapattım. Şimdi bize bir hata döndü. Bakalım bu hatalarda ne yazıyor. Bak diyor ki e, overwrite'ı unutmuş olabilir misin diyor. Burada da virtual unutmuş olabilir misin diyor. Burada şöyle bir şey. Overwrite bir fonksiyonun e, üstüne yazması gibi düşünebiliriz. Yani şuraya bu fonksiyon üstüne yazılacaksa overwrite yazmamız gerekiyor. Hmm, diyor ki return'ü farklı diyor. Bir return return eklemelisin diyor. Unsigned integer diyelim. Şimdi burada ne hatası veriyor? Did you forget the virtual diyor. Eğer e, siz bir fonksiyonu dışarıdan e, kullanılıp üstüne yazılmasını istiyorsanız, yani o fonksiyonu değiştirebilmesini, değiştirebilmesini istiyorsanız onu virtual ile işaretlemeniz gerekiyor. E, yani virtual ile işaretlemezseniz o fonksiyon dışarıdan çağrılsa da değiştirilemez. Hemen şuraya bir virtual diyelim. Neden view istiyor onu anlamadım ama şöyle view istedi ama yani aynısı olmasını istedi. Şimdi yani şu visibility'lerin de aynı, aynı olmasını istiyor. Ee, şuraya return dedim. Return dedim. Bu sefer neydi? Current supply artı e, rezerve token dönmesini istiyorum dedim, değil mi? Şöyle göstereyim. Ben şu fonksiyonun üstüne e, şu return'üne şunu yazdım. Nasıl yazdım? Override dedim. Bunu da üstüne yazılabilir dedim. Bunu override demezsen de olmaz. Çünkü e, aynı addan bir tane daha var burada. Yani fonksiyon zaten bunun içinde. Ve üstüne yazılabilir olması gerekiyor. Bunun da virtual olması gerekiyor. Sadece burası mı? Mesela burası public olduğu için de biz buna erişebiliyoruz. E, public olmasaydı mesela private olsaydı private zaten virtual beraber kullanılmaz. İkisi zaten de şu ikisi zaten diyecek ikisini beraber kullanamazsın diye erişemeyecektik. E, internal desek bakın niye e, olmadı şimdi? Şurada public diyelim. Internal diyelim. Şimdi oldu gördüğünüz gibi. Çünkü şeylerin aynı olması gerekiyor.
Internal dediğinizde internal'ın olayı neydi? Bir fonksiyon e, bir fonksiyonu hem içeriden hem de e, miras alınabilen, miras olarak yaratılmış, yani miras olarak oluşturulmuş e, token, e, kontratla da kullanabiliyorsunuz. Yani bunu e, internal'ı şöyle düşünmeyin. Sadece ya sadece biz bu kontratın içinden çağırabiliyoruz. Yok, bu internal'ı bundan türetilen e, kontratla da yapabiliyorsunuz. Çünkü bu kontratın içinde zaten bu var. Aynısı fonksiyon var. Yani burada da aslında o var gibi düşünebilirsiniz. Mesela bunu external desek, external yazamadım herhalde. Bunun da aynı olması gerekecek şimdi. Visibility difference diyor. Bunun da, pardon, şurasının external olması gerekecek. Hatta şöyle şöyle yapalım. Aynısını istiyor. Kullanılabiliyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama external yazarsanız bu kontrat bu kontratın içinde bu fonksiyonu e, çağıramazsınız. Kullanamazsınız. Ama dışarıdan bir kontrat yazıp e, başka bir kontrat orada kullanabilirsiniz. E, tekrar konumuza dönelim. Ben bunların ikisini de public diyeceğim. Çok kafanız tekrar tekrar anlatıyorum ki iyice otursun diye. Şimdi ben token B'yi deploy ettim. Ee, bir supply değer girdim. Bir string ifade girdim. Gönderdim. Ben diyeceğim ki şu an ne kadar var? yirmi. Neden yirmi dedi? Çünkü ben şu get current, current fonksiyonun burada üstüne yazdım. Yani üstüne e, şunu yazdığım için direkt olarak o geliyor. E ben peki e, ben burada bunun üstüne yazdım ama başka bir yerde şunu kullanmak istiyorum. Kullanamaz mıyım? Evet, kullanabilirsin. E, bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle yapalım. Mesela unsigned integer e, diyeyim ki supply diyeyim. Bunu public yapayım. Görebilelim diye. Supply diyeyim. Eşittir get current'ten dönen sayıyı direkt eşitleyelim. Değil mi? Şimdi ben bunu token B'yi deploy edeceğim. Şunu da kaldıracağım bu gidişle. Deploy ettim. Ee, neydi bunun ismi? Supply'dı. Supply işaretledim. Bakın yirmi olarak döndü. Neden yirmi olarak döndü? Çünkü bu kontratın içinde ben bunu en son üstüne yazdım ya. O yüzden. Ee, peki ben bunu e, tekrar şuradakini kullanmak istiyorum dersem ne yapmamız gerekiyor? Şunun başına super yazdım. Nokta koyuyorsunuz. Ve e, bu artık buradaki getCurrent'e değil de şuradaki getCurrent'e gidiyor.
Şöyle deploy edelim tekrar. Bakın. Eski mi kullandık acaba? Şunu bir token B'yi deploy edelim. Supply diyelim. Heh, yanlış yere tıklamış. Sıfır. Gördüğünüz gibi. Bunun başına e, şey de yazabilirdik bu arada. Kontratın ismini yazabilirdik. Token A yazabilirdik. Bu şekilde de olurdu. Bu token A yazdığımız zaman şu kontrattaki e, get current'e giderdi. Yani e, biz ne yapabiliyoruz? E, bir kalıtım olarak aldığımız fonksiyonun üstüne e, şu şekilde yazıyoruz. Sonra mesela onu değil de e, diğer kontrattakini çağırmak istiyorsak da e, başına ya kontratın ismini yazıyormuşuz ya da super yazıyormuşuz. E, bir kontrat daha yazalım. Kontrat token C diyelim. Kapatalım. Önce bir şunu, şunu göstereyim. Token B dedim. Hata verdi. Ne hatası verdi? E, token B'de constructor tanımlamıştık ya arkadaşlar. Bu constructor'ın e, ilk e, deploy edildiğinde değerler alması gerekiyordu. Bazı input değerleri. Onu şuradan verebiliyorduk. Şu, e, şurada token B'ye geldiğimiz zaman şuradan verebiliyorduk. E şimdi token C'ye geldiğimiz zaman bu değerleri bizim otomatik olarak vermemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Buraya bir parantez açıyoruz ve e, sırasıyla yazıyoruz. İlk olarak ne gelecekti? Max total supply bir unsigned integer, yani pozitif bir tam sayı. Onu giriyoruz. Ondan sonra string olarak bir sembol. Şuradaki sembol. Sembolde token C diyelim. Token C diyelim. Şu an bir hatamız kalmadı. Yani biz içinde constructor olan bir fonksiyonu e, içinde constructor olan bir kontratı deploy ederken e, şuradaki e, ilk değerlerini girmemiz gerekiyor parantez içinde. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Token A diyeceğim mesela. E, ikisini bir tanımladım. Token A dediğim zaman ne oldu? Bak, impossible graph diyor. Yani bunu neden hataya alıyoruz? Biz önce token B'yi yazarak aslında şu e, token A parent değil mi? Ondan bir token e, kontrat e, kontrat türettik. Token B diye. E, bu da child'ıydı. Önce child'ı yazdığınız zaman hata verecek arkadaşlar. Önce önce parent'ine token A'yı yazıp sonra token B'yi yazarsak hatamız kalmayacaktır. Yani o hata gitti. Başka bir hata var şu anda. Ee, onu, ondan bahsedeyim. Bakın, two or more base class define function some name veya parametre, işte parametre değil. Şimdi burada ne demek istiyor? Şu get current fonksiyonuyla şuradaki get current fonksiyonu aynı ya arkadaşlar. E şimdi ben bunu override etmem. Yani burada yazdırırken sorun yaşıyorum. E, bunu override etmemiz gerekiyor. Hemen onun nasıl olduğunu göstereyim. Yine aynı isimde bir kontrat e, fonksiyon oluşturuyoruz. Get current Aynısını bir fonksiyon oluşturdum. Public dedim. Buna gerek yok. Buna override demem gerekiyor. Yine parantez açtım. Token A dedim. Ve token B dedim. Ondan sonra dön, ne dönecekti? Unsigned integer bir değer dönecekti. Return unsigned integer bir değer döndü. Kapattım. Ee, şimdi de muhtemelen override hatası verdi. Bu şimdi override ama virtual değil. Virtual olması neden lazım? Virtual olduğu zaman e, bu kontratın üstüne yazılabiliyor. Ama şu an virtual olmadığı için o hatayı verdi. Ee, buna diyor şundan view olması gerekiyor diyor ama tamam, şimdi return return sekiz dedim. Kapattım. Neden şimdi view olmasını istemiyorsun, değil mi şimdi? Şimdi e, şu an hiçbir hatamız kalmadı. Token C'yi deploy edersek e, hemen get symbol'üne bakalım. Token C vermiştik. O gelmesi gerekiyor. E, total supply'a da on iki vermiştik. Onun gelmesi gerekiyor. Max total supply. Gördüğünüz gibi şunları gönderdiğimiz için e, direkt olarak fonksiyon e, kontrat deploy edilirken onlar constructor fonksiyon içinden yüklenmiş oldu. Ee, evet, şimdi başka değinmediğim bir yer var mı? Evet var. Ee, şöyle göstereyim. Mesela ben bu token B'yi e, buradan değil de şöyle açayım. Yeni bir file açtım diyelim. Web üç for iki nokta sol dedim. Bunun içine yükledim. Okey. Tabii buna token almadığı için hata verdi. Şu şöyle yapalım. Bunu alalım. Token B kalsın. Bunu buraya alalım. Şu token A'yı silelim. Şimdi şuraya import diyelim. Web üç for nokta sol dedim. For iki nokta sol dedim. Şu an hatamız kalmadı gibi gözüküyor. Bakalım, deploy edelim. Hmm, diğerinde eksi şunları yapmadığımız için tabii. Şunları yapmadığımız için öyle geliyor. Pragma verelim. sekiz sıfır sekiz yirmi diyelim.
Şöyle kapatalım, bir hatamız kalmayacaktır. Gördüğünüz gibi ben e, bir tane e, dosyadan şuradan direkt çektim, e, import ettim. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani burada beş altı tane dosya verip oradan da kontratları çekebiliyoruz. İlla aynı e, sayfada, aynı e, dosyada yazmamıza gerek yok. Şimdi bir şekilde daha import etme olayı var. Onu da göstereyim. Onu da şöyle hemen N P M open zepplin. Bu OpenZeppelin'de e, birçok kontrat var arkadaşlar. Kullanacağız zaten. Neden yüklenmedi? Şuradan arayayım. Open Zeppelin contract geldi. Pardon. Şimdi bunu e, nasıl kullanacağını zaten gösteriyor. Import bu şekilde e, import edebiliyorsun diyor. Bu bir E R C yedi yüz yirmi birmiş. E, hemen bir import edelim. Bakın, import ettiğim zaman direkt zaten geldi paketlerin içinde. Bunu import ettik. Hmm. Bunu kullanmak için is şuraya E R C yedi yüz yirmi bir diyeceğiz. Tabii paket E R C yedi yüz yirmi birin içinde de şeyler vardır muhtemelen. Şu constructor'ı kaldıralım. Hata vermesin. Bunları da kaldıralım. Ee, bu E R C yedi yüz yirmi birin içinde bakalım ama şöyle içine girip constructor'lar vardır muhtemelen. Hı, kurucu. Name ve symbol diyor. Bunu kullanmak için biz ne gerekiyormuş? Bir string name ve string symbol gerekiyormuş. Onları e, şurada vermemiz gerekiyor. Hemen bir constructor kuralım. Constructor'da verelim. Constructor'da mı versek? Ya da burada da verebiliyorduk arkadaşlar. String değer neydi? Ee, önce isim, token B, sonra string değer, token C. Şu şeyler orada olduğu için hata veriyor. Ee, C yedi yüz yirmi bir importunda da olduğu için hata veriyor. Şimdi bakalım bir. Bakın şu an neler gelecek. Ben web server'ı deploy ettiğim zaman token B'deydi. Deploy ettim. Bakın onun içindeki şu E R C yedi yüz yirmi bir içindeki bütün her şey buraya geldi. Name'ini biz kendimiz burada belirledik. Şunun içinde şunu bir kapatayım. Şurada token B'de ve sembolünü de biz belirledik. Token C dedik. Yani constructor olduğu için Hata veriyor arkadaşlar. Yani constructor bir e, kontratı, e, constructor'a sahip olan bir kontratı e, biz miras alırken e, constructor değerlerini de burada girmemiz gerekiyor. Yani şu E R C'yi düzgün bir sorun için açalım. Bakın burada bir private name demiş, private symbol demiş. Bunlar zaten oradan ulaşamıyoruz. Burada e, constructor kurucu fonksiyonu tanımlamış. Onları gönderip e, alıyoruz. Şunları biz dışarıdan gönderiyoruz. Burada mesela balance of fonksiyonu var. Bunlar falan işte kullanabiliriz. Bunlara sonradan bakalım. Ee, e, miras alma ve kalıtım konusunda çoğu şeye değindiğimi düşünüyorum. Ee, videoda çok uzun olması bilmiyorum ne kadar doğru oluyor. Devam ede- edebilirim ama e, bir başka konuyla devam edelim. Daha iyi olur. E, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler.